Sizce Avatar Son Hava Bükücü evrenindeki en iyi toprak bükücü kim? Bu sorunun cevabını biraz düşününce iki isim karşımıza çıkıyor. Omashu'nun kralı yüz on iki yaşındaki Kral Bumi ve ondan tam yüz yaş küçük olan Toph Beifong. Peki hangisi gerçekten daha güçlü? Hadi bakalım.
Air, water, earth, fire.
Şöyle ki Avatar evreninde Kral Bumi ile Toph Beifong'un karşılaştığı gerçek bir dövüş bulunuyor. Ama bu dövüşü incelemeden önce karakterlere bir kendi içlerinde bakmamız gerektiğini düşünüyorum. O zaman ilk önce Kral Bumi'yi inceleyelim. Bumi'nin refleksleri çok güçlüdür ve yaşına göre aşırı atiktir. Neredeyse hiç hareket etmeden sadece yüz kaslarını kullanarak toprak bükebilir. Ayrıca Bumi belki metal bükemez ama toprak dışında Cenemite denen bir tür kristali de bükebilir. Bumi'nin toprak bükme yeteneği çok gelişmiştir. Örneğin koskoca evleri yerinden kaldırabilir ve yerin altına doğru çok hızlı bir şekilde tünel kazabilir. Şimdi sıra Toph Beifong'da. Toph, toprak bükmeyi Türkçesini unuttuğum Badger Mole denen hayvanlardan öğrendiği için bu konudaki yeteneği çok gelişmiştir. Toph aynı zamanda tarihin ilk metal bükücüsüdür ve açtığı akademi sayesinde metal bükmeyi geniş kitlelere öğretmiştir. The Legend of Korra'da da gördüğümüz üzere Toph, Cumhuriyet şehrinin metal bükücülerden oluşan elit güvenlik ekibini kurmuştur. Ve ayrıca Toph iki avatara eğitmenlik yapan sınırlı kişilerden biridir. Peki Kral Bumi mi yoksa Toph mu, hangisi gerçekten daha güçlü? Bunu Bumi Toph'a karşı Round bir isimli kısa bir çizgi romandan öğreniyoruz. Bu çizgi romanda Bumi ve Toph en iyi toprak bükücünün kim olduğu ile ilgili küçük bir tartışmaya giriyorlar. Sonrasında Sokka'nın da gaz vermesiyle bunu bir yarışmaya dökmeyi planlıyorlar. İkili biraz kapıştıktan sonra etrafa çok zarar verdikleri ve ses çıkardıkları için Zuko, Katara ve diğerleri yarışmanın durdurulması gerektiğini düşünüyorlar. Çünkü karakterlerimiz aslında o anda Ateş Krallığı'ndan saklanmaya çalışıyorlar. Ama Bumi ve Toph o kadar sert kapışıyorlar ki dev bir depreme bile sebep oluyorlar. Bu yüzden karakterlerimiz yarışmayı durdurmak zorunda kalıyorlar ve Sokka yarışmanın sonucunun berabere olduğunu söylüyor. Toph bir ara ikinci roundu yapmaları gerektiğini söylese de bu hiçbir zaman olmuyor ve Bumi ile Toph'un karşılaşması aslında burada son bulmuş oluyor. Bu yüzden Bumi ile Toph'un eşit güçlerde toprak bükücüler olduklarını söyleyebiliriz. Ama şunu da unutmamak gerekiyor ki Bumi oldukça cüsseli ve yüz on iki yaşındayken bu karşılaşmanın olduğu sırada Toph sadece on iki yaşında bir kız çocuğu. Umarım sorularınızın cevaplarını almışsınızdır. Daha fazlası için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni TikTok'tan da takip ederseniz çok mutlu olurum.